Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemde kullanacak olduğum mekanik zaman saati. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu bir nevi bir şalter arkadaşlar. Sadece üzerinde programlama yapabiliyorsunuz. Bunun üzerine bağlamış olduğunuz yükleri, örneğin lambaları ya da ledleri istediğiniz zaman hangi saatte istiyorsanız açılmasını ve kapanmasını sağlayan bir sistem. Böyle bir şalter bu arkadaşlar. Şimdi bunu öncelikle otomatik tipi zaman saatinin üzerinde burada dört adet klemensi var. Bu dört adet klemensin ilk iki tanesi burada e, şemada üzerinde de gözüktüğü gibi ilk iki tanesi motor, diğer iki tanesi de anahtar, kontak uçlarıdır. Yani şöyle bunun üzerinde de var arkadaşlar. Şuraya baktığımız zaman, şöyle baktığımız zaman şuradan motor olan şu iki klemense direkt e, bizim prizden gelen faz ve nötrü bağlıyoruz. Bu ne demek oluyor? Bunun içerisinde arkadaşlar bir adet motorumuz var. iki yüz yirmi voltla çalışan. Bu iki yüz yirmi voltluk motoru iki yüz yirmi voltu bağladıktan sonra buradaki motor buradaki içerisindeki zaman çarkı ya da buradaki bu çarkı çevirmek için kullanılıyor motor. Bunun üzerinde biraz sonra göstereceğim. Programlama yaparak burada buna bağlı olan yükleri istediğiniz zaman lambaları açıp kapatmak için kullanıyorsunuz. Dediğim gibi bunun içerisinde bir adet motor var, iki yüz yirmi voltla çalışıyor ve bir adet de şarjlı pil var arkadaşlar bunun içerisinde. Şarjlı pilin amacı şudur. Örneğin elektrik kesintisi yaşandığı zaman içerisinde belli bir e, süre idare edebilecek, edebilmesi için bir şarjlı pil konmuş. Tekrar sisteme elektrik geldiği zaman kendini şarj edebiliyor. E, buradaki şarjlı pille dediğimiz gibi elektrik kesintisinde sistem çalışmaya devam ediyor. Üzerinde e, bulunan motorla da dediğimiz gibi buradaki zaman e, silindir ya da çarkını çevirmek için motor kullanılıyor. Bağlantı şemasına geldiğimiz zaman öncelikle şunu da göstereyim. E, bunlar yaklaşık on altı amperlik arkadaşlar bunlar. Ne demek oluyor? Üzerine bağlamış olduğunuz yükler en fazla on altı ampere kadar dayanabiliyor. Bundan sonrasını kullanabilmek için bunun yanına bir adet kontaktör bağlamanız gerekiyor. Yani dediğim gibi kontaktöre ihtiyaç duyar. Kontaktör bağlantı şeması da yanında verilebiliyor. Dediğim gibi bu on altı ampere kadar çalışıyor. Ben iki adet parkta bulunan duvar aydınlatması için ledlere kullanmak istiyorum bunu ve bu on altı amperlik benim için ideal bir şalter. Evet, burada marka ve modeli de yazıyor zaten. Mekanik zaman saati dediğiniz zaman bunu alabilirsiniz.
Şemasına baktığımız zaman şöyle, az önce de söylediğim gibi üzerinde de yazıyor. Şöyle göstereyim. Ee, ilk iki tanesi arkadaşlar, böyle önlü arkalı ilk iki tanesi, şöyle yakından göstereyim. Şöyle baktığımız zaman bakın şurada motor işareti de var. Şuraya fazı, yani prizden gelen, fişten gelen diyelim ya da e, prizden gelen iki yüz yirmi voltun fazını buraya bağlıyoruz. Nötrünü buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın ben şöyle kablo bıraktım zaten. Şöyle bunun iki yüz fazın iki yüz yirmi voltun fazını buraya, nötrünü buraya. Daha sonra ben buradan bir atlama yaptım. Şöyle. Bu fazı buraya getiriyorum. Anahtar. Burada da anahtar ucu vardır arkadaşlar. Fazını buraya getiriyorum. Buradaki anahtarı aç kapa yaparak lambanın çalışmasını sağlıyor. Bunun bağlantısını da yapıp eşit parçaya bölünmüş. Bu demek oluyor ki her bir çizginin arası on beş dakikaya on beş dakika olduğunu anlatıyor. yedi buçuk, sekiz, yedi on beş, yedi kırk beş gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi bu hassasiyet çok fazla olmadığı için bu sürelere göre ayarlama yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben de bunu bahçe aydınlatmalarını kontrol edeceğim için yaklaşık bir değer vereceğim zaten. Örneğin istiyorum ki sabah altıda, e, lambalar kendini kapatsın. Akşam altı ya da yedi neyse ayarlamak istediğim saate göre kendini açmasını istiyorum. O zaman ne yap- yapacağım arkadaşlar? Öncelikle sabah yedi. Bakın buradan çark şöyle döner. Kendinize doğru çevirebilirsiniz. Bakın. Akşam altı buçuk ayarlamışım arkadaşlar. Bakın bu buradaki yeşil, yeşil olan çentikleri sol tarafa çektiğim zaman, bakın bunlar sağdaydı. Sola çektiğim zaman bakın solda ne demektir? Burada kapalı, sol tarafta açık olduğunu gösterir. Ben bunu on dokuza ayarlamışım. Şöyle. Yani akşam on dokuz dediğim yedide sistem kendini açacak. Yani anahtar kapandığı için ledler yanacak. Ve böyle devam ediyor. Bakın sol tarafta benimkiler. Devam edelim. Bakın. Sürekli açık kalacak. Bakın. Evet. Buradan devam ediyorum. Bakın sonra sağ tarafa çekmişim buradan. Şöyle sağ tarafa çekmişim. Bu ne demek oluyor? Sabah altı buçuk ayarlamışım. altı, altı buçuk. Buradaki çentiklerden anlayabilirsiniz zaten. altı buçukta kendini kapatıyor arkadaşlar. Çünkü sağ tarafa almışım. Dediğim gibi bunun programlaması bu şekilde yapılıyor. Bunu devam edelim. Bakın. Hep sağ tarafta çentikler. Şu an buradaki anahtar bunu görmediği için, bu yükseltiyi görmediği için anahtarı ne oldu? Açmış olduğu için lambalar kendini kapattı. Ne zaman? Akşam yediye kadar. Akşam yedi olduğu zaman sol tarafta olduğu için tekrar kendini lambalar açacak arkadaşlar. Bunun programlama mantığı bu kadar basit. Ve bunu daha sonra böyle yukarıya çekiyoruz. Yani saat diliminde olması gerekiyor. Şurada gösteriyor, saat diliminde olması gerekiyor. Ve bunun programlama mantığı bu kadar basit. Bağlantı şemasını zaten göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunu sizinle paylaşmak istedim. Yani evinizde bu tarz lambalar, herhangi otomatik zaman saatinde çalışmasını istediğiniz bir yük varsa buna şaltere benzeyen bu sistemle bunu kontrol edebilirsiniz. Fiyatı yaklaşık altmış T L arkadaşlar. Uygun da bir fiyatı var. Bir nevi şalter dedim. Sadece zaman ayarlı bir şalter bu. Tekrar edelim. Evet. İçerisinde bir adet motor var dedim. iki yüz yirmi voltun, bakın iki adet iki yüz yirmi voltun fazını şuraya bağlıyorum. Buradaki fazdan da anahtarın ucuna bir atlama yapıyorum arkadaşlar. Ee, iki yüz yirmi voltun nötrünü de motorun alt ayağına, klemensine bağlıyorum buraya. Buradaki zaman saatini ben akşam yedi ile on dokuz dediğim akşam yedi ile sabah altı buçuk arası yapmıştım. E, ve bunu yaptıktan sonra da şunu yapmanız önemli. Buradaki çentiği saat dilimine getiriyorsunuz. Ve de o anda saatiniz kaçsa, örneğin şu an benim saatim on buçuk, sabah on buçukta bunu anlatıyorum ben size. Ben bunun programlamasını bitirdikten sonra bu ortadaki bunun zaman göbeği dediğimiz buradaki, e, bu yuvarlağı elimle böyle arkadaşlar çeviriyorum. Sabah, bakın sabah on buçuk, bakın buradan görüyorsunuz sabah on, on beş küçük olan ortadaki çizgi on buçuğu gösteriyor. on buçuğa getirdim. Dediğim gibi çok hassas, e, örneğin onu beş geçe yapamazsınız arkadaşlar. Yani yaklaşık bir değer on beş dakika arayla yapıyor. Ben on buçuğa getirdim. Şimdi bunu yapmanız önemli. Çünkü saat motor bunu, e, aktif ettikten sonra o andaki saat neyse, örneğin ben on buçukta bağlantısını yapacaksam bunu direkt bağladıktan sonra buradaki saat çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Örneğin bağlantısını yapalım. Fiş aldım elime. Sadece motorun çalıştığını göstermek için daha bağlantısını yapmıyorum. Şimdi bakın iki yüz yirmi volt prize takacağım arkadaşlar. Şöyle. Takmadan önce bakın buradan gelen fazı böyle takıyorum. Nötrü de maviyi faz yaptım arkadaşlar. Kahveyi de nötr yaptım. Bakın. E, nöt, fazı buraya, nötrü de alt tarafa bağladım. Şimdi dikkatli bir şekilde prizime takıyorum. Motoru duyuyorsunuz arkadaşlar, sesi dikkatli bir şekilde dinleyin.
Evet, saati şu an çalışıyor. Evet. Bağlantısı bu kadar basit arkadaşlar. O anda bağlantıyı yaptım, saati yazdım, programlamayı yaptım. Ve daha sonra buradan aldığım, buradan iki tane ucu alıp istediğim lambaya bağlantısını yaptıktan sonra buradaki saat geldikten sonra lambam yanacak. İstediğim saatte de sönecek arkadaşlar. Şimdi bunun bağlantısını yapalım.
Evet, şimdi de zaman şalterinin bağlantısını yaptık. Buradan ana hattan gelen kablomuzu faz ve nötr olarak motor girişlerine bağladık. İki adet duvar ledimiz var arkadaşlar. Bir adet de projeksiyonumuz. Onları da şu motor ve anahtar uçlarından ortak olarak aldık. Üçünü buraya bağladık. Buradan niye almadım? Çünkü hepsinin aynı yere girişi zordu. Buradan aldım. Şimdi dışarıya çıkalım. Kontrolünü yapalım.
Evet, işlemimizin sonucuna geldik. Duvar aydınlatma ledlerinden ilki kapı üzerine bir led aydınlatma projeksiyon, projektör. Bir tane de buraya bir led koyduk arkadaşlar. Akşam saat yedide açılacak otomatik. Sabah da altı buçuk yedi gibi kapanacak arkadaşlar. Bunun programlamasını böyle yaptık. Evet, bakın biraz sonra kendiliğinden açılacak. Evet, bakın geldi. Yeşil led yandı. Evet. Led projektör yandı. Evet, bu da böyle. Sabah altı buçuk olduğu zaman kapatacak. Akşam yedide tekrar açacak arkadaşlar. Evet. Zaman ayarlı şalterimiz bu şekilde çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.